Merhaba sevgili balıklar. Evet, Ağustos ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Kusura bakmayın geciktim. Sebeplerini uzun uzun anlatıp vaktinizi almayacağım. X ve Y, Z. <laughs> Evet, şimdi sevgili balıklar, hadi gelin bakalım bu ayın da neler olacak kalan kısmında. Öncelikle ayın 12'sinde Venüs ve Jüpiter dost burcunuz Yengeç burcunda ki iyicil iki gezegen, kendi güzel etkilerini ortaya koydukları bir alanda bunlar şahane bir birliktelik Sirius Kraliyet Yıldızı ile bir aradalar. Bu nadir olan bir, ikisi bir araya gelir de Jüpiter'le Venüs, Sirius'la da bir arada olmaları nadir olan bir olay olduğu için böyle abartı abartı söylüyoruz. Şimdi bu sizin hangi alanınızda olacak? Bu sizin bir çocuklara ilgilendiren alanda. Demek ki çocuklarınızın hayatında çok güzel, çok keyifli şeyler olabilir. İşte sınavları iyi sonuçlanabilir, iyi yerlerde olabilirler. Onların hayatlarında güzel şeyler başlarına gelebilir. Bir. İki, aşk hayatıyla ilgili karşınızdaki kişiden şefkat görebileceğiniz keyifli bir süreci anlatabilir. Bu sanatla uğraşanlar için yine yaratıcı oldukları, yaratıcılıklarını ortaya koydukları, isimlerinin duyulabileceği bir süreci anlatıyor olabilir sevgili balıklar. Venüs'ün buradaki yolculuğu, yani Yengeç burcundaki yolculuğu 25'ine kadar, 25 Ağustos'a kadar, 25 Ağustos'a kadar bu etki devam eder. 25 Ağustos'ta Venüs Aslan'a geçtiğinde etkileri daha farklı olacak, onu anlatacağım zaten. Ayın 22'sinde Güneş Başak Burcu'na geçecek. Tam zıt burcunuz Başak. Dolayısıyla burada sizi ilişkiler, özellikle evlilik konusunu ön plana getirecek. Eşin hayatı, eşin istekleri tarafında veya uzun soluklu ilişki, illa evlilik olmak zorunda değil, yani imza atılmış olmak zorunda değil, uzun soluklu ilişkileri de anlatır veya kimimiz için de iş ortaklıkları gündemde olacak. Burada yeni bir başlangıç var. Bu kimi balıkların belki uzun soluklu ilişkisi varsa bunu evliliğe taşımaları olabilir. Bu evlilik içerisinde evliliğin iyileşmesi, güzelleşmesi, evlilikte yeni bir başlangıç, yeni bir karar, ne bileyim eş işten ayrılır, işte farklılaşır gibi güzel bir şeyden bahsediyorum ama olabilir sevgili balıklar. Ve burada ayın 23'ünde ki yeni ay, yeni başlangıç ve Uranüs, Neptün, Plüto'da çok güzel bir açı aldığı için güzel olacak. Şimdi olay aslında şurada daha netleşecek. Eylül ayının 21'inde bir güneş tutulması, yani bir yeni ay var.
Ve bu Başak Burcu'nda son derecesinde olacak. Önemli bir tutulma bu. Çünkü derece itibariyle önemli bir derece. Bu 23'ünü de etkileyebilir. Ya 23'ü ya da 21 Eylül'de, yani ya 23 Ağustos ya da 21 Eylül'de bu yeni ilişkiyle ilgili yeni başlangıç olabilir. Ama her ne olursa olsun sizin faydanıza olacak sevgili balıklar. Burada çünkü o kadar güzel bir açı altında oluyor ki bunlar. Sizin için de pozitif etkileri olan bir durum olacak diyebilirim. Sonra ayın 25'inde Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Venüs Aslan'a geçtiği zaman biraz iş hayatında kendinizi göstermeniz, gündelik hayatınızda biraz daha görünür olmanız, yaptığınız işlerin daha görünür olması anlamına gelebilir. Aynı zamanda sağlıkla ilgili de iyi bir süreçtir. Daha keyifli olacağınızı da gösterir. Çünkü Venüs burada Aslan'a geçtiği zaman çok da güzel açılar yapacak Uranüs, Neptün, Plüto ile. O yüzden burada eğer iyileşmek için bir şey yapmak istiyorsanız sevgili balıklar, aksiyon almak istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Yani Venüs Aslan'a geçtikten sonra bunu yapabilirsiniz. Çünkü hem Uranüs'ten hem Neptün'den hem Plüto'dan geçer geçmez güzel açılar alacak Aslan'da. Sonra ayın 29'unda Uranüs'ün ve Neptün'ün çok güzel bir açısı var. Şimdi bu Uranüs alttan geçerken Temmuz ayında ben ilk ikizlere girdiğinde büyük olaylar bekliyordum. Olmadı açıkçası. Demek ki bunu ikinci geçişinde, yani 2026'da ilk 6 ay içerisinde göreceğiz demektir. Çünkü ilk geçişinde bir değişim olmadı. Genellikle kariyerle ilgili özellikle ve yer değişikliği ile ilgili aksiyon getirir burada. Fakat ne olursa olsun Uranüs Neptün'ün güzel açısı sizin maddi anlamda sizi çok rahatlatacak, evde yuvada keyifli hale getirecek bir maddiyatın geleceğini anlatıyor bana. İşle ilgili, maddi kazançlarınızla ilgili beklemediğiniz sürpriz bir gelişme olacağı anlamına geliyor sevgili balıklar. Kısaca özetlersem sizin için de çok güzel bir ay olacağını düşünüyorum kalan süreçte. Değişimleri ya bu ayın 23'ü civarı ya da Eylül'ün 21'i civarı daha net gözlemleyebileceğiz. Yeni bir kapı açılacağından eminim. Çünkü sizin karşıt burcunuzda yeni anlaşmalar, başkalarıyla sözleşmeler, kararlar aşamasında olacaksınız. Keyifle güzel geçsin sevgili balıklar. Hoşçakalın.